Ay bir ses duydum ben. Yılan olmasın.
Yok canım. Yılan o kadar ses çıkarmaz.
Burada yılandan başka ne olabilir ki? Ha bir de şey olabilir. Yaban domuzu olabilir.
Ne yaban domuzu ya? Ne yaban domuzu nereden çıktı şimdi?
Bir dakika, sen yaban domuzundan mı korkuyorsun? Ya yaban domuzundan korkmak ne? Korkacak başka bir şey bulamadın mı?
Kızım küçükken kovaladı herhalde. Allah Allah. Ayrıca ben korkmuyorum. Ben ayar oluyorum sadece. Azıcık, ufacık yani.
Çok belli korkmadığın. Gerçekten korkmuyorsun.
Bu kadar çalı çırpı bize yeter ya. Biz geri dönelim bence, ateşimizi yakalım. Gel.
Evet evet gidelim. Yerleşecek halin yok. Ay! Ay vallahi ben bir şeye bastım. Bir şeye bastım ben. Ay bakamayacağım. <laughs> Zehirli mi bu, ne bu?
Dur, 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 dur. Sakın kıpırdama. Sakın kıpırdama, geliyorum.
Ne bu, tarantula mı, zehirli mi?
Dur!
Ölmüş mü?
Ses yapma, ses yapma, sus.
Ay.
Kaldır bakayım ayağını.
Ne o? Ne? Şşt. Ay ne?
Aç bakayım gözünü.
Ay bakamayacağım.
Aç, aç hadi aç. Bu nedir ya? Şu hale bak, yazık canına kıymışsın resmen.
Ben şimdi senin canına bir kıyarım. Niye söylemiyorsun ya sabahtan beri meyve diye? Benim aklımdan neler geçti biliyor musun sen?
Meyve işte, tamam, sakin ol.
Ya, hayır desene yani, meyve diyeceksin sadece.
Meyve. Oldu mu?
Ay çok komiksin.
Hadi.
İnşallah domuz kovalar.
Koysana kulağına.
Okyanusun sesi. Deniz kabukları yıllar boyu yolculuk eder ve duydukları sesleri kaydederlermiş. Sonra bir dalga onları kıyıya vurduğunda sen bunu alıp dinlediğinde sana hiç gitmediğin kıyıların hikayelerini anlatırlarmış. Yani huzur bulmak istediğinde bir deniz kabuğu bulup onu dinleyebilirsin. Ya da kafanı böyle göğsüne koyup kalbinde dinleyebilirsin. O da olur yani.
Ya sen bunları nereden buluyorsun? Deniz kabuğunun sesi bile artık huzur vermiyor.
Leyla! Kızım domuz falan çıkacak şimdi. Neredesin ya? Leyla! Leyla!
Ya ne var be Leyla Leyla boğazıma dizin.
Aa, sen bayağı yemişsin ya o meyveleri. Zehirli de onlar o yüzden.
Zehirli mi?
Dur tamam sakin. Kaç taneydi ya bunlardan?
Çok yedim.
Eyvah.
Çok yedim ben. Sen niye bastın da bana söylemedin ki o meyve zehirli diye? Niye söylemedin ki zehirli diye? Ne olacak şimdi?
Tamam dur sakin ol, bir şey olmayacak yani. Leyla! Leyla! Leyla!
Ha! Makbule duydun mu sinyali? Mayday! Yılan çekiyor ya burada. Hop!
Buradayız. Yardım edin. Hop. Buradayız. Yardım edin. Makbule bu sefer kurtuluyoruz kızım. Hadi iyiyiz. Sen dur burada bekle. Buradayım. Yardım edin.
Leyla? Leyla?
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Leyla 5 yıldır seni arıyoruz, öldü zannettik. Of, neyse buldum seni, hadi gel.
Yok. Ben burada düzenimi kurdum. Çok iyiyim. Sen git. Dikkatli sür. Makbule. İsmi lazım değil gelmiş. Boş ver. Burada kalalım.
Leyla.
Sarp.
Ha, buradayım tamam.
Sen kimi tokatlıyorsun ya?
Yok kızım ayıl diye şey yaptım işte, Allah Allah.
Ne oldu, ne kadardır baygınım ben?
İşte bir saniyedir falan. Bayılmadın ayrıca, öyle gözlerini kapattı sadece yani. Ayrıca o meyveler zehirli falan değil. Yedim ben daha önce onlardan.
Sen benimle kafa mı buluyorsun?
Ya kızım nereden bileyim hemen havaya girip bayılacağını.
Niye bayıldım ben o zaman?
İşte ne bileyim anlamadım ki, havaya girdin herhalde.
Ya sen ne pislik ya.
Ya dur, ne yapıyorsun?
Ne pislik bir adammışsın be!
Hala kızgın mısın bana? Şaka yapmıştım ya sadece.
Allah sana olan kızgınlığım da nefretim de öyle hiçbir zaman geçecek gibi değil Sarp. Bir de şaka yaptım diyor. Yapma bana şaka. Ben de diyorum mesela keşke her şey koca bir şaka olsaydı ama maalesef değil. İyiydim ben ya. Gerçekten iyiydim. En azından idare ediyordum. Şimdi yine geldin. Her şey başladı. Uykusuzluk, kabuslar. Çok ilginç. Her şey seninle ilgili. 5 sene geçti ya. <laughs> 5 sene. Senden bir cevap alamadan 5 sene geçti. Bazen ölmüştür belki diye düşündüm biliyor musun? Öylesi daha kolay olurdu çünkü. Kusura bakma ama öyle.
O kadar canımı acıttın ki. Bunca şeyden sonra burada olduğum o kadar sinirliyim ki, o kadar aptal gibi hissediyorum ki.
Ya öyle hissetme lütfen. Ya belki de sen gel diye geldim buraya ben de. Son kez baş başa kalalım diye. Bu sefer vedalaşabilelim diye.
Sadece vicdanı temizlemeye çalışıyorsun.
Hayır Leyla, hissettiklerimi söylüyorum sadece.
Söyleme. Ne hissettiğini bilmek istemiyorum.
Leyla beni dinler misin lütfen?
Ya boş ver.
Benim de hayatım alt üst oldu. Benim de her günüm cehennem gibiydi. Dağıldım ya, bittim. Mahvoldum Leyla ama sen bunların hiçbirini görmedin tabii ki çünkü yoktun.
Sen de yoktun Sarp. Sen de yoktun. Hiç olmadın. Olmamışsın. Şimdi yine gidiyorsun.
Leyla.
Boş ver.
Ya ben böyle olsun ister miydim sence? Tamam ben suçluyum evet. Nefret et benden, ediyorsun da zaten. Et diye her şeyi de yaptım zaten karşılaştığımızdan beri. Ama artık bitti. Bitti Leyla, gidiyorum ben.
Öyle bakma bana.
Elimde değil ki. Elimde değil. Anlamıyor musun?
Seninle ilgili hiçbir şey anlamak istemiyorum. Duymak istemiyorum. Yalanlarını dinlemek istemiyorum. Yüzünü görmek istemiyorum. Gidebilir miyiz artık?
Gidelim. Hava bozmak üzere de. Yarın sabah ilk iş çıkarız yola, olur mu?
Günaydın.